Peki hocam, arkadaşlarımızın sorularını almaya devam edelim tekrardan. Şuradaki arkadaşımıza bir mikrofon uzatabilir miyiz? Evet.
Selamünaleyküm öncelikle. E, adım Hüseyin Ferit Fidanoğlu.
Aleykümselam.
E, Şehit Akın Sercelik Anadolu İmam Hatip Lisesi'nden geliyorum. E, sorum şu, gençliğinize dönmek isteseydiniz e, neleri değiştirmek isterdiniz veya yaptığınız, pişman olduğunuz neler olurdu? Yani anlatabildim mi? Bir daha sorayım mı?
Gençliğimde neyi değiştirmek isterdim?
Evet.
Evet, pişman olduğunuz şeyler var mı?
Evet.
Tamam. Birincisi hepimizin e, pişman olduğu hadiseler vardır. E, bunlar için e, affedilmek için dua edersin. Çünkü o hataları önemli olan e, onların hata olduğunu belli bir zaman içerisinde kavrayabilmek. Hatasıyla övünen yandı. Bunlar, bunlarla övünen insanlar var. Yaptığı hatayla, yaptığı kötü e, şeylerle övünenler var.
Evet.
Bunu anlayıp, bunu kavrayıp, Allah bunu nasip etsin. Hakikaten hatalarımızı görüp, ondan sonra bu hatalar için af dilemek. Efendime söyleyeyim, eh, tövbe kapısı açık mıdır? Efendim? O zaman bu hatalarımız için tövbe ederiz. Efendime söyleyeyim, af dileriz. Ama yeter ki hatanın bilincinde olalım, e, fark edelim. Birincisi neydi? Hah.
Gençliğinize dönseniz neleri değiştirmek isterdiniz?
Neyi değiştirmek istersiniz? Şimdi şöyle bir şey söyleyeyim, güzel bir hikaye var. E, hikaye değil de men- menakıb var, onu anlatayım. E, Merkez Efendi, Merkez Efendi olmadan önce e, ismi, şimdi e, özür dilerim,
Aklınıza gelirse söylersiniz hocam.
ismini hatırlayamadım. Yani ilk ismini hatırlayamadım.
Evet.
Merkez Efendi'nin ismi, senin adın neydi abi, özür dilerim. Hüseyin'di diyelim ki. Değil de yani şu anda aklıma gelmediği için diyorum. E, Merkez Efendi'nin şeyhi bütün e, dervişlerini e, topluyor ve diyor ki hepsine, dünyayı değiştirmek elinizde olsaydı ne yapardınız diyor. Senin sorduğun soruyu soruyor. Gidin diyor, bir gün sonra bana cevap verin diyor. Musa Muslihiddin
Evet.
Hüseyin değil, yani şimdi aklıma geldi.
Asıl adı
Musa Muslihiddin efendime söyleyeyim, o da gidiyor, düşünüyor ve ertesi günü geliyor, cevap veriyorlar. Biri diyor ki işte, soruyor, ne dünyayı değiştirmek elinde olsaydı ne yapardın? Ben hastalıkları yok ederdim diyor mesela biri. Tamam, güzel, geç. Sen ne yapardın? Ben savaşları ortadan kalkması için elimden geleni yapardım diyor. Geç. Sen ne yapardın? Ben e, efendime söyleyeyim, insanların mutlu olması için. Tamam, seninki. Peki sen ne yapardın? Efendime söyleyeyim, ben e, işte kazalar olmasın diye e, şey yapardım. Elimden geleni yapardım. İnsanlar işte başlarına felaketler gelmesin diye. Tamam, geç. Sonra Musa, Musa Muslihiddin'e geliyor sıra. Sen ne yapardın diyor. Efendim ben hiçbir şey yapmazdım diyor. Çünkü Yaradan her şeyi merkezinde yaratmıştır. Bu hikayeyi ya da bu menakıbı içinizde muhakkak bilenler vardır. O zaman e, Musa Muslihiddin'in e, şeyhi diğer dervişlere dönüp niye onu bu kadar çok sevdiğimi şimdi anladınız mı diyor ve adını o günden itibaren Merkez Efendi olarak değiştiriyor. Şimdi demek ki e, Allah her şeyi merkezinde yaratmıştır muhakkak. E, o yüzden hani bir şeyi değiştirmek gibi bir gençlik şeylerinde oluyor. Bak ona bir şey demiyorum. Yani o senin yaşlarında ulan bir silah keşfetsem de bir şey bulsam da e, bu İsrail'in şurasından girip öbür tarafından çıksam bir anda e, efendime bu dümdüz etsem. Böyle bir duygular, e, çocuksu şeyler e, insanın aklına gelebiliyor. Ulan gideyim, evet, görünmez olayım, efendime söyleyeyim, e, Amerika'ya gireyim, elimde de bir şey olsun, e, hiç kimsenin bilmediği bir silah olsun, öyle bir şey yapayım ki bütün hayat dursun. Şimdi insan hayali e, sınırsızdır. Bak bir şey az önce söyledik, bir şeyi üretmek ve toplumla paylaşmanın belli sınırları vardır. Ama insan hayali sınırsızdır. Efendime söyleyeyim. O sınırsızlığı sen e, sanat içerisinde eğer değerlendireceksen, e, aslında en önemli şeyi, onu söylemeyi unuttum. E, ne derler? En önemli ölçü edep.
Evet.
Edep olmadan hiçbir şey olmaz. Bir çizgi bile çizsen hiçbir kıymeti yoktur. Muhakkak belli bir edep içerisinde olmalısın. Ee, edep derken e, yani onu da e, şey yapmak lazım, değerlendirmek lazım. Öyle hazır ol vaziyette filan böyle bir şey. Efendim merhabalar, iyi günler falan. Edep senin duruşun, senin şahsiyetini oluşturan e, kavram olduğu için e, bütün bunlar bu olmadan olmaz anlamına. E, diğerinde anlatmaya başladım. E, ama bir taraftan da şu var. Şimdi ben burada gevezelik yapıyorum, size bir şeyler anlatıyorum falan.
Estağfurullah.
Geçmiş dönemde şimdi altmış altı yaşındaki adamlar ancak geçmişte yaşanmış bir takım hadiseleri dinleyebilirsin. E, efendime söyleyeyim. Bir de mesleğiyle ilgili tecrübeleri paylaşabilirsin. Tabii artık o herkese aynı e, şeyi, tesiri yapmaz.
Evet.
Bir hikaye var, şey, fıkra var. E, <laughs> onu anlatayım da. Yani bizim yaptığımız biraz ona benziyor. Adam Kapıkule'den elinde iki tane bavulla giriyor şey, sınırdan. Orada da gümrük memurları var. O iki kocaman bavulla girince, kardeş bir dakika diyorlar ya. Ee, ne var bu bavulların içerisinde diyor. Diyor ki efendim tavuk yemi diyor, yani bunların içinde tavuk yemi aldım diyor. Şöyle bir aç da bir bakalım diyorlar. Baba bavulları bir açıyor harş diye baştan aşağı kol saati. Memur diyor ki ulan diyor hani bunlar tavuk yemeğiydi diyor. Allah diyor memur bey ben önlerine atıyorum diyor. İster yerler ister yemezler. Şimdi bizimki de biraz
Güzel, güzel.
ben şimdi kol saatini atıyorum. Kime ne şey gelirse denk gelirse kimisi de alır koluna takar bilemem yani. Ayrıca benim döktüğüm kol saatim yoksa öyle ne derler işe yaramaz bir şey mi onu da Allah bilir. Buyurunuz efendim.
Evet, hocam son üç dakikamız var. Arkadaşlarımızdan bir soru alalım. Ondan sonra vaktin müsaitliğine göre ikinci soruyu da alırız. Şurada elinde, evet. Mikrofonu hızlı bir şekilde uzatabilirsek arkadaşımıza.
Ee, iyi akşamlar, ben Ayşegül. Ee, sorum özellikle Ekmek Teknesi gibi bir dizide oynamak hayatınızda neleri değiştirdi?
Ya ben on yedi yaşında ünlü birisi oldum. Allah nasip etti, öyle oldu yani. Ben çok istiyordum bir şey çizmek. Efendime söyleyeyim. Ee, ortaokul son sıralarda bu bahsetmiş olduğum Oğuz Aral'ın yanına gittim. Ondan sonra sürekli kovaladılar. Demek ki bir şeyde e, sebat etmek gerekiyormuş. Hep kovaladılar. Sonra bir gün dedim ki ben Ne istersen yaparım, senin çırağın olayım, efendim, fırçalarını yıkayayım, e, ne istiyorsan e, dışarıdan bir şey alma. Yani ben senin çırağın olayım. Gel bakalım Kayseri dedi bana. Ufacık çocuğum. Yani hala mektebe gidiyorum yani. O liseli bire başladım. Çırağı olarak başladım, efendime söyleyeyim. Sonra yavaş yavaş bir çizdiğim bir karikatürün bir, bir köşesinden bir şey e, kenardan çıktı. Bir tane ufak amatör köşesinde bir şey şey yaptı. Ama bu arada işte git bana tost al diyor. Bilmem, hepsine koşuyorum ben. Fırçamı yıka bilmem ne falan filan. Tam bir şey. Usta çırak ilişkisi. Bir de şeyi de e, şeyine geleceğim. E, Herodot Cevdet'in e, ekmek teknesinin nasıl olduğu o tarafa geleceğim. Şimdi böyle bir e, şeyden e, on yedi yaşıma geldiğimde e, ben otobüse biniyordum. O sırada işte Cuma günleri Gırgır, Gırgır dergisi çıkıyordu. Benim çiz, bakıyorum benim çizdiğim sayfaya gelecek mi diye. Açıyordu. Vay kerataya bak bana çizmiş diyordu mesela. Ben kendimi tutuyordum, amca onu ben çizdim dersem ben de şey yapacak, dalga geçecek diye. Ama on yedi yaşında böyle bir şey oldu. Ondan sonra gittikçe şey yapan, tabii ki gayret ama bir taraftan da nasip. Yani otuz yaşına falan geldiğimde oldukça e, bilinen bir şeydim. E, hani ne derler? Meşhur. Meşhur bir e, karikatürcü. otuz yaşımızdan sonra bir e, hayatımızda bir şey oldu, değişiklik oldu. Efendime söyleyeyim. E, içimden bir duygu daha çok e, kendime dikkat etmemi, o yaşa geldim çünkü. Nereye, bir dakika dur bakalım, hani para pul sahibi oldun, meşhur oldun bilmem ne falan filan da hayat nedir yani, sen maksadın ne, amacın ne, ne yapıyorsun, bir dur hele dediğinde e, o soruları bir şekilde sordum. Sormak da nasip. Ondan sonra onu sorunca e, daha çok e, gönül dünyamızda, manevi dünyamızda alakadar olmak e, istedim.
Evet.
Bunu eyleme dökmek e, istedim. Yani aman ben işte e, tamam ne güzel bir insanım, iyi, herkese iyi davranıyorum falan filan, öyle bir şey değil yani. Seni yaradan sana ne diyorsa onları yapmaya e, gayret ediyorsun. Efendim ve e, iyi bir insan olmak için neler e, şey yapar, neler lazım. E, onu da e, Efendimiz de e, örnek olarak görüyorsun. Efendime söyleyeyim. Bunu yaptığımda e, ne kadar vaktimiz var?
Bitti hocam.
Bit, bitmiş. E, bunu yaptığımda e, Bu toplumda siyaset olmamasına ama bıçak gibi bütün e, o şöhretler bilmem, o, o zamana yapılan her şey bitti. Böyle e, kalıverdim ortada. Ne iş, ne güç, ne şöhret, ne bilmem ne falan filan. Niye bu adam e, dindar oldu? bin dokuz yüz doksan iki. Efendime söyleyeyim. Fakat gene nasip, yıllar e, aradan bir yedi sene geçti herhalde falan filan. Bir e, Osman Sınav'la tanışmam, iki Raci Şaşmaz'la tanışmam, üç Bahadır Özdener'le tanışmam, e, ekmek teknesini ortaya çıkardı ve birdenbire aa, eskisinden daha çok e, tanınmaya ve yolda falan çevrilmeye başladık. Ha bu bir takım şımarıklıklar muhakkak getiriyor. Ee, insan e, Allah'tan çocuk yaşta bu şeyle tanıştığın için seni o kadar tahrip etmiyor ama büyüklerin dediği bir şey var. Ne diyorlar ona? Ee, şöhret afettir diyorlar. Onu da e, afet olmaması için neler gerekiyorsa onu yapmaya gayret ettik. Muhakkak hatalarımız olmuştur. Şu andaki konuşmalarımda da bugün e, bu programdan itibaren de muhakkak hatalarım olmuştur. Sürçülisan ettiysek affola, hepinize teşekkür ediyorum.
Estağfurullah. Hocam çok teşekkür ederiz. Bizi kırmayıp teşrif ettiniz.
Eyvallah.
Stüdyomuzdaki arkadaşlara da her birine ayrı ayrı teşekkür ederiz. Bizi burada yalnız bırakmadılar. Kıymetli seyircilerimiz, Gençlerle Baş Başa programının sonuna gelmiş bulunmaktayız. Tekrar görüşünceye dek hoşça kalın.